Anadolu'da dokunan Türk halıları yüzyıllar boyunca dünyayı etkisi altına aldı. Saraylarda, tablolarda, aristokrat ailelerin evlerinde bir statü sembolü olarak karşımıza çıktı. Bugünse Türk halıları dünyanın en önemli müzelerinde sergileniyor. Peki dünyayı etkisi altına alan bu ilginin kaynağı ne?
Avrupa'da yaşayan e, zengin kesim zaten Doğu halılarına, yani onların tabiriyle Doğu halılarına büyük önem gösteriyorlar.
Ticaret burjuvazisinin güçlenmesi, Hollanda'daki kentlerde iktidarı ele alması da şu demek: Doğu'nun bütün egzotik nesneleri artık Hollanda'ya geliyor. Başkalarının erişimine de açılıyor ama Hollandalılar da bunlara kavuşuyorlar.
Kafkasya halıları aslında Azerbaycan halılarıdır. E, yirminci yüzyıldan sonra Rusya'nın e, bir takım girişimleriyle Azerbaycan halılarının desenleri e, Kafkasya bölgesine dağıtılmış. Dağıstan, Ermenistan, Gürcistan tarafına ve o bölgelerde bu desenler çok sevilerek dokunmuş ve genişlemiş, yayılmış alana. Dolayısıyla o bölgede dokunan halılara Kafkasya halısı denilmiş. Aslında özünde Azerbaycan halısı. Azeri Türkleri zaten Türk oldukları için dokumayı biliyorlardı. Bunu şöyle açıklayacak olursak, e, milattan önce üçüncü dördüncü yüzyıllara ait yapılmış arkeolojik kazılarda Nahçıvan'da arkeolojik kazılardan dokuma parçaları bulunmuş. Dolayısıyla e, Azer, Azeri Türkleri zaten dokumayı biliyorlardı. E, ilk düğümlü dokuma buluntular arasında Pazırık Kurganı'nda bulunan, o da zaten Türklere atfedilen bir dokuma. Dolayısıyla e, halı dokumacılığının zaten Türkler tarafından e, geliştirildiği tüm e, kesimlerce kabul edilen bir gerçek. Azerbaycan halıları Şirvan, Kuba, Tebriz ve Kafkas halıları olarak dört ana grupta toplanıyor zaten Azerbaycan halıları. Ee, ama burada incelediğimiz tabloya da özel olarak Kafkas halılarına baktığımızda e, zaten e, Dağıstan, Ermenistan ve Gürcistan civarında o bölgede dokunmuş olduğundan ötürü bu adı aldığını söylemiştik. E, bu Kafkas halıları da E, Latif Kerimov sağlığında, kendisi aynı zamanda bir sanatçı da Azeri, e, yaptığı araştırmalarda Kafkas halılarını otuz üç gruba ayırmış. Daha sonradan e, anlatılı bir takım halılar da bu gruplandırmaya dahil edilmiş. Baktığınızda toplamda yetmiş farklı Kafkas halısı çıkıyor karşımıza. Yani şöyle söyleyebiliriz aslında, yani Türkler teknik açıdan zaten biliyorlar halı dokumacılığını ve bunu e, bir sanat eseri üreteyim e, ya da işte ne bileyim bunlar Avrupa'ya gitsin, o amaçla yapılmış üretimler değil. Daha çok halkın ihtiyacı kaynaklı üretiliyor ve aynı zamanda e, bir hanedanlık da siyasi olarak bulunduğu için ülkede, e, hanedanlık içinde, yani imparatorluk içinde üretilmiş örnekler var. Bunlar tamamen aslında ihtiyaçla direkt bağlantılı şeyler. O dönemlerde Avrupa'ya baktığınızda aslında orada sanayi devrimiyle birlikte gelişen bir takım sanat akımları da var. E, fakat e, bizim topraklarımızda gelişen sanat akımı e, onlarınkinden biraz daha farklı. Yani hem e, Türkler İslamiyet'i seçtikleri için dini inanç olarak e, ya ürettikleri ürünlerde özellikle desenler e, Avrupa'daki sanat eserleriyle çok farklı. Yani daha çok geometrik ve stilize motifler kullanılmış burada. Yani bitkisel motifleri bile stilize ederek kullan- kullanmışlar. En fazla figür olarak hayvan figürü görebiliyoruz dokumalarda. Ama insana dair hiçbir şey yok. O tamamen bizim inancımızla alakalı. Bir dönem insan figürü hiç kullanılmamış. Yani Avrupa için aslında bu kadar stilize edilmiş, gerçeğinden e, yola çıkarak bu kadar düzgün bir üslupla bir akım oluşturacak şekilde yapılmış üretimler onların tabii ki ilgisini çekiyor. Dolayısıyla e, bu dokumalarla birlikte kültürler illaki birbirlerinden bir şey kapıyorlar. E, Jan van Eyck'in tablosunda gördüğümüz Kafkas tipi bir Azerbaycan halısı. E, zemine baktığımızda e, bütün zeminin e, yıldız şeklinde geometrik formlarla bezendiğini görüyoruz ve bir bordür çevreliyor. Zeminde kullanılan renklere baktığımızda tipik Kafkas özelliğinden kaynaklı kırmızı ve sarı renklerin birbirine kontrast oluşturacak, yani o canlılığı verecek şekilde kullanıldığını da görüyoruz aynı zamanda.
Jan van Eyck enteresan bir isim. Aslında bir ressam hanedanı bunlar. Ee, üç ressam kardeş, bir de kız kardeşleri var. Onun resim yapmadığını düşünüyoruz. Çünkü Esasında erkeklerin icra ettiği bir meslek bu uzun süre. Hubert Lambert biraz daha az bilinen isimler. Jan van Eyck çok biliniyor ve onu biz e, Hollanda resminin on beşinci yüzyıldaki en önemli isimlerinden birisi sayıyoruz. Bunun da çok temel bir sebebi var. Yağlı boya kullanıyor ve yağlı boyayı çok iyi kullanıyor. Şimdi Avrupa'da yağlı boyadan önce kullanılan boyaların başında tempera geliyor. Bu da aslında yumurta bazlı bir boya. Yani pigmentleri yumurtanın akıyla, sarısıyla ya da ikisiyle beraber karıştırarak kullanıyorlar. Ee, ama çok çabuk kuruyan bir malzemedir bu. Yani yumurtayı falan hakeza tezgahın üzerine düşürdüyseniz fark edersiniz, hemen koşturup bir bez alıp silmek gerekir, yoksa kurur ve yapışır. Dolayısıyla çabuk kuruduğu için üzerinde çok rahat ve hızlı oynamalar yapılmasına pek cevaz vermez. O yüzden de yavaş yavaş ressamlar Rönesans'ı hazırlayan yüzyıl boyunca farklı farklı bağlayıcı maddelerle pigmentleri karıştırmışlar ve ortaya çıkan en iyi sonucu da alıp sıklıkla kullanmaya başlamışlar. Bu da yağlı boya, yani pigmentleri yağ ile bağlıyorlar. Genellikle şöyle bir sanat tarihi yazımı silsilesi vardır. Giorgio Vasari'den başlar, Karel Van Mander'e kadar gider. Bunlar Van Eyck'in yağlı boyanın mucidi olduğunu söylerler. Bunun yirminci yüzyıldaki modern çağdaki devamcısı da bu düşüncenin şeydir, Ernst Gombrich. Yağlı boyanın mucidi diyemeyiz. Yani böyle bu kadar önemli bir şeyin icat etmek tek bir kişiye mal edilemez. Çünkü biz biliyoruz daha önceki yüzyıllarda da çok daha kısıtlı bir çerçevede yağlı boya kullanılıyor. Şark dünyasında, doğuda yağlı boya ile yapılan denemeler olmuş. Bir takım mağara resimleri var Afganistan'da. Onlar çok erken tarihli örnekler. Ama yağlı boyayı o döneme kadar kullanılmadığı bir şekilde kullanan, e, efektif bir şekilde kullanan, buna çok hakim olan ve çok sağlam bir teknikle çalışan kişi Jan van Eyck. Dolayısıyla onun e, sanat alanındaki en büyük katkısı da bu olsa gerek. Meryem, Çocuk İsa ve Kanon e, Joris van de Paele. Buradaki kanon esasında bir e, dini rütbedir. Yani bir çeşit işte ruhban sınıfına mensup bir kişiyi ifade eder. Biz bu resimde e, merkezde Meryem'i görüyoruz. Kucağında çocuk İsa var. Bir tahtta oturuyor. Besbelli bir kilisenin içindeyiz. Arkada bizim ambulatuvar dediğimiz şöyle e, yarım daire şeklinde dönen bir bölüm var. Onun önünde koro kısmı var. Meryem orada oturuyor. Meryem'le İsa'nın oturduğu tahtın altında şık bir halı var. Meryem'le İsa'nın, ki onlar resmin merkezindeler, öyle olması gerekir, sağında ve solunda bir takım figürler var. Solunda gördüğümüz kişi oldukça şık elbise giymiş bir figür. E, mavi bir cübbesi var. Cübbesinin üzerinde altın yaldızlı işlemeler var. Başında mitre denilen bir ayin başlığı var. O kişi Aziz Donatien. Aziz Donatien özellikle Fransızca konuşulan bölgelerde çok saygı gösterilen bir aziz. Sağ tarafa geçiyoruz. Orada iki figür var. Biri ayakta duruyor, Aziz George. Onun hemen yanında da, daha doğrusu altında, önünde diz çökmüş duran bir adam var. Beyaz cübbeli, biraz yaşlıca bir adam. O da bu resmin bağışçısı olan kişi Joris van der Paele.
Kimdir bu kişi diyeceksiniz. İşte bu resmin yapılmasına ön ayak olan kişi. Bu resmin bağışçısı ya da donörü, siparişçisi, vakıfçısı hepsi söylenebilir bunlar için. Bu donör kavramından birazcık bahsetmek gerekiyor. Şimdi donörlük aslında ne demek? Vermek demek, bağışlamak demek. Bu kişiler bu resimleri yaptırıyorlar ve bunları kiliselere veriyorlar. Dolayısıyla Tanrı'nın evinin güzelleşmesi, süslenmesi için bir adım atmış oluyorlar. Bu onlar için bir dinsel kazanç. Bir de tabii ressamlar tarafından ölümsüzleştiriliyorlar resimlerde. Bu gördüğümüz kişi de Bruges kentinin önemli din adamlarından biri. Aynı zamanda çok zengin bir kişi. Bu onun hayatının hastalıklar ve zorluklarla dolu bir döneminde verdiği bir sipariş. Yani ölmeden o da kendisinden bir iz bırakmak istiyor. O zaman fotoğraf falan yok. Resimlerde yaşayacaksınız, yaşayacaksanız bir şekilde. Dolayısıyla Van Eyck'le de bir şahsi ilişkisi olduğunu biliyoruz bu donörün. Ahbaplıkları var. Zaten onun destekçilerinden bir tanesi. İşte sanatçıların böyle bir takım destekçileri oluyor. Yoksa başka türlü pek hayatlarını kazanamıyorlar. Dolayısıyla bu kişinin bu resimde olmasının sebebi o. Bu resme sipariş veriyor. Kendisi de içinde bir yer buluyor ve ardından bir kiliseye bağışlanıyor. Bu resim orada duruyor. Resmin kompozisyonuna bakacak olursak demin de bahsettiğim gibi bütün donör portrelerinde genellikle donörler çömelmiş, diz çökmüş halde tasvir edilir. Çünkü onlar ölümsüzlerin dünyasındaki fanilerdir ve öyle azizler gibi falan ayakta durmazlar pek. Genellikle dua eder pozisyonda dururlar. Burada bizim donörümüzün üzerinde beyaz bir cübbe var. Bu da özellikle Aziz Donatien'in o süslü cübbesiyle bir karşıtlık oluşturuyor. Yaşlıca bir adam hayatının artık son ve zorlu yollar, yıllarında olduğunu yüzündeki yorgun ifadeden anlayabiliyoruz. Van Eyck çok detaycı çünkü yani her bir detayın üzerinde ince ince uzun uzun çalışıyor. Ee, bir elinde dua kitabı var, bir de bir gözlüğü var. Ee, bunlar enteresan detaylar. Yani e, özellikle Van Eyck resimlerinden bahsederken bizim detaylar üzerinde durmamız gerekir. Bütün Hollandalı ressamlar detay severler. Bu onları İtalyan ressamlardan ayıran önemli bir özelliktir. Tamam, İtalyanlar da detaylara karşı duyarlıdırlar. Ama Hollandalı ressamların olduğu kadar değil. Ee, Hollandalıların o maddelere, cansız nesnelerin özüne ve dahi canlı insanların yüzündeki bir kırışığa, işte bir köpeğin üzerindeki tüy parçasına falan duydukları e, dikkat, sabır ve titizlik hakikaten eşsizdir. Birçok bilinen resmi vardır Van Eyck'in. Arnolfini'nin Düğünü diye. E, o resim de pek çok bakımdan bir ilktir. İşte mesela altında ressamın bir imzası vardır. Jan van Eyck Füthick diye. Buradaydım, ben yaptım diyor esasında. Ressam kendini ortaya koyuyor ve diyor ki bu resmin yaratıcısı benim. Birdenbire şeyin dışından, çerçevenin dışından birisi çerçevenin içine giriyor. Yetmiyor, ressamın yansımasını biz görüyoruz. Dikkatli gözler görüyorlar. Oradaki bütün yüz ifadelerinde insanın içinden geçen bir sürü duyguyu yansıtan farklı farklı şeyler var, ifadeler var. Her bir kumaş kıvrımının üzerinde ince ince çalışıyor. O resimde bir küçük köpek vardır diye hatırlıyorum. Onun tüyleri üzerinde epeyce epeyce uğraşıyor. Yani e, hakikaten o Hollandalı ressamların detaycılığının en iyi örneklerinden bir tanesidir Van Eyck. Ve e, aslında Halı Van Eyck için önemli çünkü onun pek çok resminde biz halıları görüyoruz. Yani farklı farklı kaynaklardan gelen halılar onun resimlerinde kendine yer buluyorlar. Bir şekilde özellikle e, Meryem ve çocuk İsa'yı tasvir ettiği resimlerde mutlaka şeyin altında bir halı var. Onların ayaklarının altında bir halı var. Yani bunun anlamı üzerine tabii düşünmek gerekiyor. Sonuçta bunlar uzak diyarlardan gelen, nedreti yüksek, az bulunan ve çok prestijli nesneler. Yani maddi kıymeti de çok nesneler. E, o resme girince aslında bir manevi kıymet de kazanmaya başlıyorlar. Yani bunu belki şöyle düşünebiliriz. Mesela uzun bir süre resim sanatında e, en zor bulunan pigmentlerden biri maviydi. Çünkü çok belli kaynaklardan elde ediliyor. Yani bir kırmızıyı, turuncuyu falan daha rahat bulursunuz ama mavi doğada öyle ha deyince bulacağınız bir renk değil. Bir e, çivit otundan mavi elde ediliyor. Bir de lapis lazuli diye bir malzeme vardır. O bir madendir ve zor koşullarda aranılarak bulunur. Mesela lapis lazuli uzun süre e, soylular için ya da Meryem için kullanıyorlar. Toplumsal statü ya da dini statü ne kadar yüksekse mavi ona o ölçüde tahsis ediliyor. Tabii sadece bu da yok yani. İşte mavinin ve kırmızının bir yandan işte İsa'nın ve Meryem'in e, bütün bu litürji içindeki yeriyle ilgili başka bir takım anlamları da var. Yani bir dini anlatı da var arkasında. Ama e, nadir bulunan malzeme ancak hiyerarşinin en tepesindeki kişilere tahsis ediliyor. Belki bu halı meselesinde böyle düşünebiliriz. Yani bütün o nadir, kıymetli ve güzel doğu halıları ancak e, Meryem'in ve İsa'nın ayaklarının altına serilebilir. Tabii sadece onların ayaklarının altına serilmeyebilir ama o tip resimlerde özellikle bu tahtta oturan Meryem ve kucağındaki çocuk İsa ikonografik şablonuna bağlanan resimlerde biz bunu çok görüyoruz. Güneyde de görüyoruz, İtalya'da da görüyoruz, Hollanda'da da görüyoruz. Van Eyck'in pek çok başka resminde olduğu gibi buradaki e, pek çok nesnenin de aslında farklı farklı anlamları olduğunu biliyoruz. Mesela İsa'nın elinde bir küçük papağan var. O egzotik bir nesne mesela, bir yandan bunu da egzotizmle birlikte bağlayabiliriz. Yani e, papağan Avrupalı'nın kolay kolay göreceği bir şey değil. Dolayısıyla e, bu resimde kendince bir anlamı olsa gerek. E, kanonun elindeki kitapla gözlüğü görüyoruz. Bu, o bir dua kitabı esasında, onu biliyoruz. O gözlük hem bilgin olmakla ilintili, hem belki kanonun yıpranmışlığına ve hasta olduğu bilgisine de dayanarak onun yaşlılığıyla ilintili. Aziz George'u görüyoruz, basından e, şeyini, miğferini çıkarmış. O da aslında bir şey hareketi yapıyor, bir çeşit alçak gönüllülük hareketi yapıyor. Dolayısıyla bütün bunlar evet bir şekilde bir sembolizmanın içinde yorumlayabileceğimiz şeyler ama figürler daha belirleyici bence burada. Bütün o küçük detaylarla aslında ressam bizi sürekli olarak eski ahitten ve yeni ahitten bir takım sahneler veriyor. Biz farkında bile olmadan. Bu da e, Rönesans sanatçılarının resimlerindeki ortak özelliklerden biridir. Yani konusu doğrudan doğruya dini olarak gözükmeyen, Belki daha seküler konulu resimlerde bile biz Katolik inancının temel umdelerine dair bir şeyler buluruz. Bu İtalya'da da oluyor ama İtalya'da şöyle bir problem var. Biliyorsunuz İtalya'da işte bir neoplatonik felsefe doğacak Floransa çevresinde. Neoplatonik felsefenin bir şekilde antik çağın inanç, inançlarıyla demeyeyim ama düşüncesiyle Katolikliği bir araya getirmesi lazım. Bu kimi zaman kilisede tepki uyandıracak. Yani kilise paganlığa hiç öyle hoş bakmıyor. Nefret ediyor ondan hatta. Dolayısıyla bir şekilde bizim gördüğümüz kimi mitolojik konulu Rönesans resimlerinde bile aslında arkadan arkaya bütün bu Neoplatonist felsefeyle bağdaştırılmış olan bir Katolik inancı var. Yani Katoliklik her yerde ve Rönesans çok koyu bir Katolik dönem. Tam tersi olduğu sanılır. Doğru, işte hümanizm o dönemde ortaya çıkıyor. Belirli çevrelerde bir sekülerleşme var filan. Fakat esasında çok yoğun bir dinsel içeriği olan ve zaten e, kilisenin her aşamasında müdahil olarak belirlemeye çalıştığı bir dönemdir bu. Tabii sonra işler değişecek.
Kafkasya coğrafyası e, o bölgedeki tüm halıcılığı da yine e, Oğuz Türkleri e, bölgeye taşımışlar ve öğretmişlerdir. Kullanılan motifler Anadolu motifleriyle hemen hemen aynıdır. Ama tabii ki e, yine e, Kuba, Şirvan, Gence, Kazak gibi bölgelerdeki halıların kendilerine özgü motifleri bir araya getirerek oluşturdukları desen şemaları vardır. E, Anadolu Türk halılarıyla ben, renkleri çok e, benzeşir. E, hatta birçok halıyı e, biz bazen Azerbaycan halı uzmanlarıyla da bir araya geliyoruz. E, bizim Anadolu halısı bu diye bizim iddiamıza karşılık onlar hayır bizim Azerbaycan Türk halısı iddiasında bulunurlar bazen. Çok enteresan da bir bilgi. Kafkasya bölgesinde yaklaşık olarak altı bin civarında bitki var ve bu bitkilerin dört bine yakını Azerbaycan topraklarında yetişiyor. Dolayısıyla e, Azerbaycan toprakları doğal boyamacılık açısından da oldukça geniş bir e, bitkisel ham maddeye ya da bitkisel kaynağa sahip e, bir bölgedir.
E, kök boya doğadaki bitkilerin renk vermesiyle elde edilen boyalardır. E, kök boya ta atalarımızdan beri bu yana kadar gelen bir boyama stilidir. E, kök boyayı doğadan toplanır. Yani bunu atalarımız hangi rengin hangi bitkiden çıktığını bildiği için e, yani biliyorlar. Günümüze kadar böyle, yani atadan bize kadar gelmiş. Mesela biz de onların yöntemini kullanarak doğadan toplatıyoruz. Bayanları tutuyoruz. Mesela gidiyoruz dağa, sütleyen. Ondan sonra e, pınar, pirenlik süpürgesi, dil kanatan otu, ceviz kabuğu, soğan kabuğu, e, meşe palamudu. Yani bu tür köklerden toplatıyoruz ve toplattığımızda gölgede kurutuyoruz bunları. Gölgede kuruttuktan sonra e, bu yem kırma değirmenleri var. Tam kuruduğuna emin olduğumuzda, yani nem falan kalmaması gerekiyor. Gölgede kuruduğundan çıtır çıtır olması lazım. Onları biz o yem kırma değirmenlerinde kırıyoruz. Yani un haline de getiriyoruz. Ee, biraz daha büyütüyoruz da. Yani kökün şeyine göre. Mesela ipe temasında bazı un yaptığımız kökler ipte kalıyor ve halıyı boyuyor dokurken. Ee, bazı e, kökler biraz kalın denyalı olmalı ki ipte kalmamalı. Halı dokunurken içinde kalmamalı. Yani yıkamaya zorluk vermemeli. Onun için biz bu yani doğal boyaları bu şekilde temin ediyoruz. Ve bunları öğüttükten sonra e, iş yerimize getiriyoruz. Sonra bunları gelen talebe göre, mesela adam geliyor bana kırmızı, kırmızının ikinci suyu, üçüncü suyu, e, lacivert, koyu lacivert, açık lacivert, mavi, mavinin tonları, yeşil, yeşilin tonları, kahverengi, siyah. Yani her türlü rengi getiriyor adam. Biz bunu kök boyadan elde etmemiz için e, bu renkleri mordan değişiklikleri ile bu renkleri elde ediyoruz. Yani kök boyanın geleneği bu. Mesela eskiden şu anda e, kök boyada şap ve krem tartar kullanılıyor boyayı sabitlemek için. Eskiden de e, e, sığır idrarı, ondan sonra kül, meşe külü, yani bazı yardımcı maddeler kullanılıyormuşmuş doğal. Yani biz bunları bu yollardan temin edip yani kök boyayı hazırlıyoruz yani.
Koyun yünü kırkıyoruz. Ondan sonra bunu zömbek haline getiriyor. Önce kaynatıyoruz. Çuvala koyuyoruz, kaynatıyoruz. Ondan sonra böyle zömbek haline getiriyoruz, dürüyoruz onu el şeklinde. Dürdüğümüz zaman çuvala koyuyoruz. Gene çuvallarını dekmeleyerek o zömbekler orada bitiyor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Çatal çomak yapıyoruz. Çatal çomak yaptığımız zaman bir de aşağıda iyi oluyor. Yukarıdan asılıyoruz. Aşağıdan eğiriyoruz onu. Eğirdiğimiz zaman ip haline getiriyoruz. İp haline getirdiğimiz zaman onu ne yapıyoruz mesela ki? Ağaca gergiye getiriyoruz. Onu dokuyoruz. Çul haline getiriyoruz. Altımıza serdiğimiz eskiden öyleydi yani. Ben de dokudum. Benim de var şimdi şu anda. Oradan onu o hale getirene kadar zaten çok zorluk çekiyoruz. Yani kaynak suda olduğu için ayakların yanıyor, ellerin yanıyor. Onu dokuması zor, iyiyle dırıyorsun onu. Bir basıyorsun, bir indiriyorsun, açıyorsun. Açtığın zaman onun dokuması zor olduğu için do dokuyana kadar zaten zorluk çekiyorsun. Bileklerini mesela yine dırıyor içine soktuğun gibi. Şimdi eriş gibi olmuyor.
Kafkasya grubu için konuşacak olursak, e, stilize bitki motifleri e, ve e, yine göbek tabir edilen e, ortada e, dikdörtgen, sekizgen e, ya da yıldız motiflerinin bulunduğu e, ve stilize çiçeklerin, bitkisel motiflerin kullanıldığı, zaman zaman e, hayvan figürlerinin de stilize edilerek soyut bir şekilde kullanıldığı bir kompozisyon şemasına sahip diyebiliriz. Genel olarak e, geometrik ve bitkisel motifler karışık olarak kullanılmış ve renkler de daha çok birbirine böyle kontrast oluşturabilecek, yani daha canlı bir ifade verecek şekilde sarı ile kırmızı mesela bir arada kullanılmış gibi. Aslında baktığımızda kırmızı, kahverengi, siyah e, ve krem rengi en temel renklerden. E, Kafkas halılarında kullanılan, ama bunun yanında mavi, yeşil e, gibi renklerde kullanılmış. E, o dönem tabii e, Avrupalı ressam, Avrupalı ressamlar demeyelim, daha çok Avrupa'da yaşayan e, zengin kesim zaten Doğu halılarına, yani onların tabiriyle Doğu halılarına büyük önem gösteriyorlar. Ee, ve Anadolu topraklarında ve bu coğrafyada üretilmiş her türlü halı onlar için çok kıymetli. Çünkü kendi zevkleri, lüksleri, zenginlikleri ve güçlerini sembolize ediyorlar. Ee, ve o dönemin soyluları bunu e, ifade aracı olarak ressamlara zaten tablolarını yaptırmışlar. Dolayısıyla Kafkasya'dan gelmiş, e, Azerbaycan'dan gelmiş, Batı Anadolu'dan gelmiş, onlar için çok bir fark yok. Yani bu bölge e, dokumanın çok yoğun olduğu bir coğrafya, halı dokumacılığının ve burada dokunan halılar onlar için e, kendi zengin, yani ben diyor Doğu halısına sahibim ve bunu da diyor bu şekilde gösteriyorum. Dolayısıyla özellikle ressam kendisi bu halıyı tercih etmemiş. Yani o halıya sahip olan insanlar zaten bunları tercih etmiş. Ressamlar da bunları tablolarında resmetmişler.
Hollandalılar tüccar adamlar ve denizci insanlar ee, ama onların Doğu ile olan ilişkisi Venedik'le olduğu kadar eski değil farz-ı muhal. Bir kere coğrafi olarak daha uzak bir yerdeler. Ee, ama özellikle on altıncı yüzyılla beraber Hollanda'da gelişmekte olan çok ciddi bir ticaret burjuvazisi var. Ve o ticaret burjuvazisi özellikle deniz yoluyla yapılan ticaret şeklinde kendini gösteriyor. Dolayısıyla gemilerine atlıyorlar, uzak diyarlara gidiyorlar. Afrika'ya gidiyorlar, Hindiçin dediğimiz bölgeye gidiyorlar.
Java'ya gidiyorlar. Oradaki bugün Endonezya dediğimiz bölgede ciddi bir Hollandalı varlığı var. Böyle böyle esasında o e, kuzeyde işte Atlantik kıyısındaki küçük ulus e, bir şekilde Asya'da yayılıyor, İslam dünyasında yayılıyor ve oranın insanlarını tanıyorlar. Dolayısıyla yoğun bir ticaret süreci başlıyor. Esasında e, belki de geçmişin Venedik'inden devralıyorlar bu mirası ve misyonu. Aslında coğrafi keşiflerin sonrasındaki dönem Venedik'in güç kaybettiği ve yavaş yavaş geriye çekildiği bir dönem. Yani e, Doğu ticaretini elinde tutanlar artık Venedikliler değiller. Bunu artık Kuzeyliler yapıyor. Ticaret burjuvazisinin güçlenmesi e, ve pek çok kentte, Hollanda'daki kentlerde iktidarı ele alması da şu demek: Doğu'nun bütün egzotik nesneleri artık Hollanda'ya geliyor. Hollandalıların erişimine açılıyor. Başkalarının erişimine de açılıyor ama Hollandalılar da bunlara kavuşuyorlar. Dolayısıyla e, böylesi egzotik nesneleri biz e, giderek artan ölçüde onların resimlerinde görmeye başlayacağız. Biliyorsunuz Osmanlılarla da enteresan ilişkileri vardır Hollanda'nın. Mesela bir lale meselesi vardır. İşte lale buradan oraya mı gitti, kimin sembolü? Hollanda lalesi dediğimiz şeyin aslında burayla da bir takım bağlantıları var. Ee, Hollandalı ressamlar buralara geliyorlar. Çok da fazla gelmiyorlar ama gelen birkaç kişi var. Dolayısıyla e, Hollanda'nın şark dünyası ile olan irtibatı giderek artacak ve bu onların resimlerine de belli ölçülerde yansıyacak.
Avrupalı sanatçılar yüzyıllardır Türk halısının etkisi altında eserler üretiyor ve atılan her düğüm bu etkileşimi kuvvetlendiriyor ve unutulmaz sanat eserlerine dönüştürüyor.